Merhaba sevgili ikizler. Öngörü günlüklerinden Ester ben. Uzun bir süre sonra, yani bir kısım uzun bir süre sonra tekrardan karşınızdayım. Birazcık ara verdim ama bunu bir bilinçli yaptım. <laughs> Neden derseniz aslında yeni senenin ilk ayında yorum yapmayı çok sevmiyorum. Bunun temel sebebi hepimiz yeni seneye, yani 2017'ye iyi bir enerjiyle başlamalıyız. Bazı konularda işte bu kariyer hayatıyla da ilgili olabilir, manevi hayatla da ilgili olabilir. Beklentilerimizi, isteklerimizi sınırlamamalıyız. Yani işte yeni sene benim için geçecekmiş. Bunu kimsenin duymasını istemediğim için özellikle Ocak döneminde yorum yapmadım. Yani Şubat'ı değerlendireceğiz. İnşallah güzel şeyler konuşacağız. Hemen yoruma geçiyorum. Şimdi aslında Şubat ayı sizler için biraz garip başlamış. Daha doğrusu başlayacak. Neden? Çünkü yakın geçmişte yaşanan bazı olaylar, bazı gelişmeler, bunlar kariyer hayatınızla ilgili olarak bir sonuç göstergesi de olabilir. Yani bir şeyin sonucunu alma da olabilir. Veya duygusal hayatınızda beraber olduğunuz kişiyle ilgili olarak beklemediğiniz bazı olaylarla karşılaştığınızı da gösteriyor olabilir. Birazcık çok yönlüdür. Ama bir şeylerden etkilenmişsiniz. Bazı beklediğiniz gelişmeleri yakalayamamışsınız ve bundan kaynaklı olarak da birazcık kederli bir duruşunuz var. En azından Şubat'ın ilk haftasında. Ama bu aslında sizin tarafınızdan fark edilirse ve bir şekilde önlem alırsınız. Çünkü güzel iç enerjinizin özellikle muazzam olduğunu söyleyebilirim. Yani kendini toparlama konusunda aslında çok başarılısınız. Eğer bunu fark edersiniz, ya ben kendime şu anda bir şeyler yapıyorum, kendimi üzüyorum ve aslında kendi zamanımdan, kendi vaktimden çalıyorum dersiniz. Hemen ardı sıra bir toparlama hali var. Ama eğer toparlayamazsanız, birazcık böyle şey gibi sal gitsin yahu derseniz, yakalayacağınız bazı kapıları, bazı fırsatları göremeyebilirsiniz. Özellikle bu sizin normal günlük yaşantınızı da etkileyebilir. Bu bazı ikizler burcu arkadaşlarım bunu uykusuzluk olarak yaşarlar. Bazılarının keyfi kaçıktır. Hani bu kişiden kişiye göre değişir. Ama birazcık ayın en azından ilk günlerinde enerjinizin düşük olduğunu görüyorum. Şimdi aynı zamanda bazı ikizler burcu arkadaşlarım için ise Maddi anlamda küçük kayıplar yaşayabilirler. Birazcık böyle Şubat ayının ilk yarısı sizin problemleri gördüğünüz ve beklemiş problemleri gördüğünüz bir süreç. Yani şey gibi bu, yaz döneminde duran bir problem hala duruyor, hala çözüm üretilememiş ve siz artık şişmişsiniz gibi düşünebiliriz. Duygusal hayatta ise yine belirttiğim gibi beraberliği olan arkadaşlarım için ise yine neden bu adam böyle veya neden bu kadın böyle yahu dediğinizde bir dönem. Birazcık yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. O yüzden dikkat edin derim ben. Şimdi Şubat ayının yarısına, yani 10'uyla 20'si arasındaki sürece geldiğimizde ise aslında burada yeni başlangıçlar, yeni gelişmeler var. Belki sizi Şubat ayı bir nebze kötü karşılamış olabilir ama ilerleyen günlerinde güzel gelişmeleri de içinde barındıracak olarak gözüküyor. Aynı zamanda Şubat ayının ilk başında bahsettiğim problemler, çözmek istediğiniz, bir türlü çözüme kavuşmayan olaylar, olgularla ilgili olarak bazı fark edişler var. Yani çözüm yolları kendi kendine ortaya çıkacak ve siz onları takip edeceksiniz. O yüzden birazcık Şubat ayı ilk günlerinde sabırlı olmanızı, sakin gitmenizi tavsiye ediyorum. Zaten yarısına geldiğiniz zaman özellikle bu problemlerin iyi ki var olduğuna inanacaksınız. Yani iyi ki ben bunu yaşamışım, şunu öğrendim. İyi ki böyle bir adamla tanışmışım, bunu gördüm gibi. O yüzden de hani süreçte Şubat ayı size ilk önce bir karanlık yüzünü evet gösterecek ama ondan sonra sen bir şeyler öğrendin bak bu sayede diyecek. Özellikle bunu bazı İkizler Burcu arkadaşlarım iş hayatında da yaşayacaklar. Hatta şöyle ifade edeyim. İş hayatında bulunduğunuz sosyal hayatla ilgili olarak beklenmedik uzaklaşmalar yaşamış olabilirsiniz. Çok yakın mesai arkadaşınızla aranız bir limoni olmuş olabilir ve siz de neden diye soruyor olabilirsiniz. Bunu Şubat ayı ortasında göreceksiniz. Neden olduğunu <clears throat> ve bu eğer olmasaydı sizin ne gibi olumsuzluklarla karşılaşabilecek olduğunuzu. Yani iyi ki olmuş kavramı Şubat ayı ortasında sizin için. Belirgin olarak Şubat ayı sonlarında, yani artık 20'lerinden sonraki, yani 20 Şubat'tan sonraki sürece baktığımda ise Gerçek anlamda Şubat ayının size vermiş olduğu enerji, ben artık sorunları da çözerim, İyi ki bu sorunlarla karşılaşmışım dediğiniz bir süreç. Kendine güven had safhada olacak. Özellikle bazı ikizler burcu arkadaşlarım hayatlarında değişiklikler yapabilirler. Bunlar hem genel hayatla ilgili hem de dış görünüşle alakalı olabilir. Fakat daha iyisi için bir nevi değişen dünyaya uyum sağlamak için olacak değişimlerdir. Şimdi öte yandan beraberlikleri olan arkadaşlarım için ise duygusal hayatlarında bulunan kişi veya evli olan arkadaşlarım için karşınızdaki insanın ailesi, arkadaşlarıyla vakit geçirme söz konusu olacak Şubat ayının ikinci yarısında özellikle ve bu vakit geçirmelerden yeni şeyler öğrenip çıkacaksınız. Bu ortamlara girdiğiniz için memnun olacaksınız. Aynı zamanda bazı İkizler Burcu arkadaşlarım kariyer hayatlarında Şubat ayının ikinci yarısı itibariyle üst makamlarla irtibata geçme, onlardan yeni şeyler öğrenme, bazı bilgilere erişme, bunlar söz konusu olacak. Eğitim hayatı devam eden İkizler Burcu arkadaşlarım için ise aslında bu üst makam bir nevi kendi hocaları, öğretmenleri olabilir, onlarla irtibata geçmek olabilir. Ama bu iletişimlerin onların genel kariyer hayatlarında yapıcı etkileri vardır. Yıkıcı etkiden çok. Evet, şimdi geçelim kehanet kartlarına. Şubat ayını sizler için bir değerlendirelim. İlk önce duygusal hayatla başlayacağım. Duygusal hayatla ilgili olarak sizler için seçtiğim kart, ruh eşi kartı Şubat ayında. Şimdi bu kart aslında beraberliği olan arkadaşlarım için Şubat ayı bittiği anda şöyle hissedeceklerini gösteriyor. Evet ya, bu adam veya bu kadın, yanımdaki insan yani. Benim için doğru seçim, doğru tercih, beni anlıyor. Yani Şubat ayı bitirdiğinizde aslında ilişkinizde eğer soru işaretleriniz varsa şu anda Şubat ayı bittiğinde bir şeyler çözümlenmiş olacak. Beraberliği olmayan arkadaşlarım için ise ruh eşini bulma kavramı devam ediyor. Yani benim için en doğru insan olmalı. Yok efendim, bir beraberliğim olsun olmamalı. Gerçekten beni anlayan, bir nevi benimle arkadaş olabilen, dost olabilen bir insan olmalı diyeceksiniz. Ki bence çok doğru bir kavram, doğru bir tanımlama bir ilişki için. Evet, şimdi genel kehanet kartlarıyla baktığımda ise Hemen size de böyle göstereyim. Şimdi bu kart arınma kartı. Arınma kartı aslında bir nevi <laughs> sizin dolduğunuzu gösteriyor. Zaten Şubat ayına başladığınızda dediğim gibi biraz kederlisiniz. Belki Şubat ayı genelinde ara ara es verebilirsiniz. Ne demek bu? Yani tatile çıkma ihtimali olan İkizler Burcu arkadaşlarım muhakkak bunu değerlendirsinler. Bu günübirlik bir tatilde olabilir. Bir iki saatlik hayatta bir mola da olabilir. Ama sosyal hayatla ilgili olarak fırsatları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü Şubat ayında bu şekilde kendinize vereceğiniz ödüller sizin hayata daha fazla sarılmanıza, bir nevi bu kederli veya depresif çok da demek istemiyorum ama bu havadan çıkmanıza da çok vesile olacak. O yüzden kendinizi bol bol ödüllendirin derim Şubat ayı içerisinde. Aynı zamanda belirgin olarak size zarar verdiğini düşündüğünüz veya yani karşınızdaki bir insan, diyelim ki bir arkadaşınız, çok da vakit geçirmekten haz almıyorsunuz. Sanki böyle enerjinizi emiyormuş gibi geliyor. İşte o insanlardan biraz uzak durun Şubat ayında. Çünkü zaten o enerji düşükken bir de düşük enerjili bir insanla oturup bir şeyler yapmak daha da sizi dibe çekmeye çalışır. Yani buna fırsat vermemek Şubat ayının en azından ilk 10 günlük döneminde aklınızda bulunsun. Evet, sizler için Şubat ayını değerlendirdim. İnşallah Mart ayında çok güzel şeyler konuşuruz. Özellikle belirtmem gerekir ki özel yorum için, yani kişiye özel yorum için iletişim adreslerime değinmem gerekirse bana mail yoluyla da ulaşabilirsiniz. Çünkü mailleri zaten gelen maillere hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince yoğunluğa bağlı olarak değişiyor aslında ama Instagram'dan da ulaşabilirsiniz veya kendi sitemden ulaşabilirsiniz. Oradaki iletişim kısmından. Bu şekilde irtibat halinde olabiliriz. Çünkü YouTube'daki alttaki yorumları çok böyle cevaplayabilme fırsatım olamıyor. Bazen çok yoğun oluyorum. Affınıza sığınarak bunu da itiraf edeyim. O yüzden bu şekilde iletişime geçmek daha sağlıklı olur. Evet, kendinize çok iyi bakın. İnşallah Şubat ayı çok güzel geçer ve Mart ayında çok güzel haberlerle tekrardan buluşuruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.